Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler dilerim. Bugün programımızda hareketli banner çalışması yapacağız. Bunun için ilk olarak File menüsünden Import ederek resimlerimizi yerleştiriyoruz. Yerleştirdiğimiz resimlerin boyutlarını küçültüyoruz. Boyutlarını da ayarlamış olduğumuz resimlerimize seçerek Command bölümüne geliyoruz. Buradan Create ve Fade Image diyoruz. Buradan uygun gördüğümüz gölgelendirmeyi seçerek okeyliyoruz. Resimlerimize gölge efektini vermeyi tamamladıktan sonra tekstimize gireceğiz. Bunun için ise Text Tool seçeneğini kullanıyoruz. Metnimize Style kısmından efekt verebiliriz. Efektimizi tamamladıktan sonra hareketli yazılarımızı yapacağız. Bunun için ise frame ekliyoruz. Add frame kısmına gelerek kaç tane frame gireceğimizi klavyeden yazabiliriz. Yazdıktan sonra okeyliyoruz. İlk frame'de bulunan tüm çalışmaların hepsini kopyalayarak ikinci frame'e yerleştiriyoruz. Gireceğimiz cümlenin ilk kelimesini yazıyoruz. Yazmış olduğumuz kelimeye efekt verebiliriz. Efekti verdikten sonra tüm çalışmaların kopyasını üçüncü frame'e aktarıyoruz. Cümlemizin ikinci kelimesini yine tekste gireceğiz. Ve metnimize yine style kısmından aynı efekti kullanıyoruz. Aynı şekilde tüm çalışmalara kopyalayıp dördüncü frame'e ekliyoruz. Ekledikten sonra diğer kelimemizi yazıyoruz. Yazdığımız kelimemizin efektini yine ayarlıyoruz. Tüm çalışmalarımızı son kez seçerek beşinci frame'e aktarıyoruz.
Koymuş olduğumuz ünlem işaretinde aynı efekti uyguluyoruz. Şimdi frame'lerimizin zaman ayarlarını yapacağız. Zaman ayarlarına çift tıklatarak yapabiliriz. Bitmiş olan çalışmamızı burada görünen play tuşuyla oynatabiliriz. Evet arkadaşlar, hareketli banner çalışmamız bitmiştir. Hepinize teşekkür ederim.